Evet, İhsaniye'de yirmi metrekarelik bir dükkan kiralayacağız. Buranın özelliğine genelde İhsaniye kavşağında rentekarcılar, sigortacılar. Şurası İhsaniye taksi durağı, Atiker Okulu. Yeri herhalde çok iyi bildiğiniz arkadaşlar. E, yaya trafiği son derece yoğun bir yer. E, böyle hangi iş kolları, tabii rentekar çok olunca biraz ona doğru gidiyor ama dükkanı da şöyle bir gösterelim. Arkadaşlar, hangi iş kolunda düşünüyorsunuz, ne yapacaksınız bilmiyorum. Sadece bu şekilde bir oda şeklinde arkadaşlar. Kardeşimiz Ankara'ya tayin çıktı. Evet, bize ulaşabilirsiniz. Bir oda şeklinde güzel bir dükkanı ne yapacağız arkadaşlar? Kiralayacağız. Bir detaylar için bizimle bağlantıya geçebilirsiniz. Dükkanımız gördüğünüz gibi İhsaniye Kavşağı'nın en hareketli bölgesinde. Rentekarcılar ve gördüğünüz gibi büyük şehirden gelen yol, tıpa giden yol. Dükkanımızın içi yirmi metrekare aşağı yukarı. İkinci, üçüncü kiracı oturuyor. Üstte kafe ve altta okey salonu var. Son derece hareketli bir bölgede arkadaşlar. Yeni dükkan açmak isteyen, iş kurmak isteyenlerin kaçırmayacağı bir yerdedir. Detaylar için ekibimizle bağlantıya geçiniz.